Pani. Gel Pani. Gel Pani. Gel Pani. Gel suyunu dökme Pani. Selamünaleyküm arkadaşlar. Duman. Gel Duman. Gel Duman. Gel Duman. Bak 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 hemen. Hemen kapıya geliyor. Lan yavrular ne yapıyorsunuz? Yavrular. Yavrular. Ulan yavrular. Evet arkadaşlar, yavruların tahtalarını yaptım. Bakın gerçekten çok güzel oldu. Süper oldu. Kulübenin içini bir güzel yıkadım. Onun için tahtanın üstü biraz ıslak. Birazdan kurur. Bakın yavrular artık üstünde böyle çok rahat yatabiliyorlar. Öyle hani şu an artık yavaş yavaş havalar soğuduğu için böyle burada gün, güzelce güneşleyip yatıyorlar. İsteyen içeri gidiyor, isteyen burada yatıyor. Gerçekten iyi ki orada o kulübeyi yapmamışım, ben o duvara örmemişim. Çünkü yavruların yeri ne kadar geniş olursa o kadar iyi. Bakın bakın. Şunlara bakın. Zindan. Pani dışarı çıkarttım. Şimdi dumanı bırakacağım. Zindan burada. Duman gel. Gel. Bakın hiç Pani'nin yanına gelmedi bile. Direkt zindanın yanına gitti. Pani de kendini dolamış. Pani niye doluyorsun kendini buralara? Gel. Gel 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 gel. Şöyle gel. Gel Pani. Gel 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 şuradan gel. Gel. Tamam. Bakın duman hiç Pani'ye yani yaklaşmadı bile. Gelmedi Pani'nin yanına. Duman gel gel. Gel Duman gel. Gel Duman gel Duman gel. Gel Duman gel Duman gel Duman. Öyle Pani, öyle Pani, öyle Pani. Bakın hiç gelmiyor. Hiç Pani'ye yaklaşmıyor bile. Evet, seyircilerimiz en çok Pani ile Duman'ın karşılaşmasını merak ediyor. Hani ben tahmin ediyordum hani Duman'ın hani Pani'yi tanıyacağını. Duman gel, Duman gel. Duman derdi yukarısı. Zindanı alıp bırakıp yukarı gidelim diyor. Beraz her zamanki gibi yine çok havlıyor. Yani bu konuda yani zalımı bile geride bırakmış yani. Gel Duman. Duman hiç Pani ile hani Pani ile oralı bile olmuyor. Gel Duman. Gel Pani. E zindan kızanda değil ki sen zindana yaklaşıyorsun. Gel, gel gidelim. Gel aşağı doğru gidelim.
Tamam. Yok bakın yani dediğim gibi Duman hani paniğe gitmek isteseydi şimdiye çoktan giderdi. Tamam, hırlamayın. Ben biliyorum siz birbirinizi tanıdınız ama tam biraz gergin ama yok bakın. Yani Pani eğer dumana gitmek isteseydi yani şimdiye bu zinciri böyle vurur geçmişti. Zaten geçmişte de biliyor. Hani dumana bir karıştığı zaman neler olabileceğini. Duman ama iyi ki Duman Pani tanıdı yani. Çünkü burada Pani'ye hani dumandan başka hiç, hiçbiri sıcak davranmıyor. Özellikle zindan. Zindan yani Pani'ye acayip düşman gibi bakıyor yani. Hani bıraksan yiyecekmiş gibi. Zaloa! Şerefsiz Zaloa! Öğleden sonra da zalımı böyle bırakırım. Değil mi Pani? Duman burada içeride olduğu için Pani'yi buraya bağlamadım. Yani buradan direkt kapıyı açtığım zaman burada direkt karşı karşıya gelebilir. Kavga edebilirlerdi. Onun için Pani'yi oraya bağladım. Şimdi dumanı içeri koyunca Pani'yi buraya getireceğim. Evet arkadaşlar, bu sefer Pani ile dumanın karşılaşması gerçekten umduğumdan daha güzel oldu. Yani Duman Pani'ye herhangi bir şey uygulamıyor. Çünkü Pani de biliyor. Pani de ona göre davranıyor. Yani Pani normal diğer köpeklere davrandığı gibi davranmıyor. Yoksa şu an Pani o zincire öyle bir kendini vurmuştu ki. Ama Duman'a öyle yapmıyor. Panterle olan tanışması iyi geçmedi. Dumanla olan tanışması çok iyi geçti. Yani şu an çok iyi. Duman hani asla karışmaz. Eğer zalim, beraz, panter hani böyle gelip Pani'ye dalmazlarsa Duman asla Pani'ye karışmaz. Ben bundan eminim yani. Yani şu an belki bıraksam bile birlikte hani dolaşırlar, giderler. Onlar ne yapıyor? <laughs> Duman ne yapıyorsunuz?
Arkadaşlar bir diğer konu, yani gerçekten benim canımı çok sıkan bir konu. Yani ben genelde sürekli izleyicilerim dediklerini yani yapmaya çalışıyorum. Hatta Pani yani sırf onlar istedi diye getirdim. Artı nedeni de söyledim yani benim kuzenim şu an yani şu an çalıştığı için bakamıyor. Yani şu an çalıştığı için yani bakamıyordan öte gezdiremiyor. Sabah işe gidiyor, akşam geliyor. Hani bu yüzden Pani hani şey olur, sürekli zincirde kaldığı için ben onu getirdim. Hani özellikle seyircilere sordum. Ben de onun için getirdim. E, bazıları yazıyor. Yani madem Pani'yi getirecektin niye bilmem zalim için yardım topladın? Yani ne alakası var bunun? Yani sanki sen sen bana yardım ettin mi de öyle konuşuyorsun. Yani bana yardım eden arkadaş sitem edebilir. Sen edemezsin. Sen ettin mi de konuşuyorsun. Ben hani sırf yani izleyicilerimiz siz zalimi hani burada görmek istediğiniz için mesela ben başka bir köpek için demedim. Ben başka bir şey için demedim. Beraz hani Beraz iki üç aydır ben Beraz'ı hani vermişim. O da hani benlik bir şey değil. Soner'in köpeğiydi. Hala ya niye Beraz'ı verdin, niye Beraz'ı verdin, niye Beraz'ı verdin, niye Beraz'ı verdin diyorlar. E Pani'yi getirmişim. Ya sen Pani'yi niye getirdin, niye getirdin? Pani'yi bu sefer versem yine aynı şey olacak. Niye verdin, niye verdin, niye? Arkadaşlar ben artık gerçekten çıkılmaz bir olayın içine giriyorum. Hani ben artık ne diyeceğimi bilmiyorum. Hani ne yapacağımı bilmiyorum. Böyle hani çok değişik yerlere gidiyor. Ben hani istediğim şeylerin dışına çıkıyorum. Böyle olmuyor. Hani her istediğinizi yapmaya çalışırsam ben hani bir şey yapamıyorum. Gerçekten yapamıyorum. Beraz'ı vereceğim diyorum, çok tepki gösteriyorsunuz. Zalımı vereceğim diyorum, çok tepki gösteriyorsunuz. Paniği vereceğim diyorum, tepki gösteriyorsunuz. Paniği getireceğim diyorum, tepki gösteriyorsunuz. Zalımı getireceğim diyorum, tepki gösteriyorsunuz. Yavruları vereceğim, yok sen nasıl yavruları veriyorsun diyorsunuz. Yavruları vermeyeceğim diyorum, yok sen niye yavruları vermiyorsun? Yani arkadaşlar inanın, yani artık ne yapacağımı bilmiyorum. Yani gerçekten hani bu saatten sonra ben hani böyle nasıl diyeyim, kendi istediğimi yapacağım. Kendi istediğimi derken bana hani yararı olabilecek şekilde davranacağım. Yani yoksa olmuyor arkadaşlar. Yani baksanıza on tane köpek. on tane köpek gelsin, o söyleyenler gelsin bir gün baksın. Ya bir gün baksın, ben o böyle kulübe yaparak her şey bitmiyor. on tane köpeğin günlük yemeği siz biliyor musunuz ne kadar? Bunların altının temizlenmesi, bunların her gün bakımı, bunların iğnesi, ilacı. Yani az değil. Yani lütfen siz de hani nasıl diyeyim biraz hani şey gösterin. Hani nasıl diyeyim hani yardımcı olun bana. Hani tamam ben de istemiyorum hiçbirini vermeyi ama olmuyor. Hani bir yerden başlamak lazım. Hani ben böyle gidersem hani hiçbir şey yapamayacağım, artı daha da geriye gidiyorum.
Hani ben mecbur hani bir şekilde hani burayı işletmem lazım. Hani dumanı kesinlikle asla. Yani dumanı vermiyor. Duman, zindan, zehir, hani ateş. Bunları asla hani şu an verme gibi bir niyetim asla yok. Duman zaten kesinlikle gitmez. Duman, zindan, zehir, ateş, bu onlar buranın gerçek sahipleri. Hani diğerleri de dediğim gibi Beraz olsun. Hani panter olsun, pani olsun. Hani böyle nasıl diyeyim? Hani gerçekten böyle güzelce bakabilecek ve gerçekten değerini verecek insanlara veririm. Hani Beraz şu an iki yaşında, yani Beraz üç yaşında olunca ben hani zannetmiyorum Beraz baş edebilecek köpek. Yani zannetmiyorum olacağını. Beraz çok değişik, aşırı kaslı, çok sağlam bir köpek. Kolay kolay yıkılacağını zannetmiyorum. Hani zalim gibi pes etmeyen bir köpek, zalim gibi çok sert bir köpek. Yani dumanın bile hani zalimi artık yıldırması, hani nasıl diyeyim, ayları yılları aldı. Hani hala zalim hala baş kaldırıyor. Yani Beraz zalıma iki seferde kök söktürdü yani. Yani bıraksak zalimi parçalayacak gibi. Hani karışanı affetmiyor. Ama hani bir yerden artık bir şeyler yapmak lazım. Hepsi iyi. Ya hani nasıl diyeyim arkadaşlar, hani kim ne düşünüyorsa düşünsün ama benim bütün köpeklerimin yani hepsi de seçmece köpek. Ben bunları hepsini seçerek getirmişim. Yani hiçbiri bu köpek iyi değil, bu köpek kötü, bu ondan iyi diyemezsiniz. Yani hepsi, çünkü ben hepsini seçerek getirmişim. Ben hepsini ayırarak getirmişim. Hani onun için de arkadaşlar yani demek istedim, hani bu saatten sonra hani biraz da kendi istediklerimi yapmaya çalışacağım. Çünkü ben hani olmuyor sürekli olmuyor. Ha zaten izleyicim dediğini yapmaya çalıştıkça da olmuyor. Çünkü biri getir diyor, biri götür diyor, biri sat diyor, biri satma diyor, biri ver, biri verme diyor. Hani ben arada kalıyorum, hani kimi memnun edeceğim? Olmuyor arkadaşlar. Yani gerçekten olmuyor. Siz de hani nasıl biraz anlayışlı olun bana karşı. Hani ben artık hani bir şeyler yapmam lazım. İki yıldır hala aynı yerdeyim. Köpek sayımı fazlalaştırdım. Ama bir köpek bile vermedim. Çünkü vermeye kalktığım zaman çok sert tepki alıyorum. Olmuyor. Neyse sizin de başınızı şişirdim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yani bu şekilde en azından artık hani sizler de hani buna göre yorum yaparsınız. Buna göre söylersiniz. Buna göre fikirlerinizi söylersiniz.
Duman ve Pani'nin tanışması çok iyi geçti. Bakalım sırada Zalım var. Beraz var. Onları da tanıştıracağız böyle. Teker teker çıkartıp tanıştırmaya çalışacağız. Zindan artık bir şey değil. Zindanlık bir şey yok artık. Zindanın kazanı kesinlikle gitmiş artık. Yani köpekler zindan için kavga eder. Yok ne yok, öyle bir şey artık yok. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hepiniz. Allah'a emanet olun. Canavarlara bakın, canavarlar. Hepsi birbirinden güzel.